süperek der ketye starek der ketye liderek der ketye olur yod der ketye süperek der ketye starek der ketye tıralek der ketye olur der ketye Süperek der Ket'ye Starek der Ket'ye Liderek der Ket'ye Türk yoğuda der Ket'ye Süperek der Ket'ye derketiye, der Ket'ye Kralek der Ket'ye Türk Ket'ye Ve Ket'ye ser o ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'ye, ne bütün dünyayı, ve ket ye serzma. Ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün aleme, ve ket ye Ve bütün herkesi, ve bütün Türkiye'ye ve bütün dünyayı